Çıkalım. Hadi.
Biz müziğe başlıyor muyuz?
Şuraya gelin o zaman, şuraya gelin.
Bir dakika.
Şuraya kadar gelin.
Şunları mı alsaydık yoksa? Şunları mı alsaydık?
Ha evet ya.
Kırmızı alalım iki tane de ikimiz. Ya var ya. Hiç gelemem böyle heyecanlara bak ha. Dolmalar geliyor zaten benden önce. Sahnelerimizin gülleri ve bülbülleri. Gel biraz daha geriye. Onlar çünkü ortada dans edecekler.
Şimdi evet. Sevgili arkadaşlar, dün aramızdan ayrılan 14 numara Nur, Step Nur arkadaşımızın namına yazılan bir parça.
Bir dakika.
İçimden bugün gelen ezgilere, içinden gelen sözleriyle eşlik eden Cüneyt'in sözleriyle birleşen bir parça. Ve sesiyle de tabii ki Volkan ve danslarıyla Ebru Volki eşlik edecek.
Beraber söylüyoruz efendim.
Evet.
Parçayı biliyoruz, onlar biliyor musun?
Vazgeçmek isterken senden, sesinden, teninden vazgeçemiyorum bir türlü, çıkartıp atmıyorum içimden seni. Vazgeçemiyorum bir senden. Vazgeçmek isterken senden, teninden, sesinden vazgeçemiyorum bir türlü, çıkartıp atmıyorum içimden seni. Vazgeçemiyorum bir senden. Benim ağıtım sen, benim yollarım sen, vazgeçilmezim oldun içimde tutkulu sancılar. Benim ağıtım sen, benim yollarım sen, vazgeçilmezin oldun içimde tutkulu sancılar. Benim ağıtım sen, benim yollarım sen, vazgeçilmezim oldun içimde tutkulu sancılar.
Bir sensizliğim, bir sessizliğim, yine sen. Korunmasız çocuk içimde bırakamıyorum. Bir türlü yolcu etmiyorum içimden asla seni. Benim ağıtım sen, benim yollarım sen, benim ağıtım sen, benim yollarım sen. Vazgeçilmezim oldun içimde tutkulu sancılar. Benim ağıtım sen, benim yollarım sen. Vazgeçilmezim oldum içimde tutkulu sancılar. Benim ağıtım sen, benim yollarım sen. Vazgeçilmezim oldum içimde tutkulu sancılar, tutkulu sancılar. Size selam verelim size. Kızlar, kızlar, kızlar. Ebru, Volkan. Ebru, Volkan. <laughs> Yanımıza gelin. <laughs> Evet.
Şimdi böyle gidiyoruz.
<laughs> Hepinizin adına Nur'u tekrar öpüyorum. Seni seviyorum.
Yok canım.
Çok kaliteli bir şeydi yani. Bugüne kadar yapılan en kaliteli şeydi bence bu abi.
Çok güzel. Tam bir sanat.
Çok güzel.
Parça mükemmel olmuş ya.
Nereden bunu ya?
Yani bomba ya.
Ben dansı algılamaktan müziği pek yapamadım.
Hiç güzel dans
Evet, ikisi birbirine şey oldu.
Sözleri hatırlamıyorum şu anda.
Sever misiniz bilmiyorum. Sen seversin seni.
Kliplerde de öyle dans öne çıktı mı?
Ben şu kulis arkasına
Volk şimdi olmaz.
Volkan Bey.
Eyvallah.
Tebrikler abi.
Sağ olasın. Bir daha yaparız bunu.
Ben o kadar korka korka dans ediyorum ki. <laughs> Acaba diyorum ayağımı fırlatırken kafasına çarpar mıyım?
Çocuklar harikaydınız. Sizi teker teker öpmek istiyorum. Ben şu anda öpmüyorum. Yüzlerinizden düşen bin parça.
Ece.
Harikaydınız. Çok ciddi bu. Gerçekten kalktım geldim öptüm yani.
Çok sıcak.
Parça iğrençti ama hareketler.
Seni sıkıştırırım şu köşeye, orada da kalırsın.
Ben bunları nasıl çıkartacağım acaba?
Kalmam ki, çıkarım ben oradan.
Böyle kal biraz.
Üstümü değiştireceğim ama çok sıcak var.
Yanıyor pilim. Ha şey, dans ederken yoktu ya üstümde.
Var.